Herkese merhabalar. Didim Akbük'te son uygun fiyatlı villayı satıyoruz arkadaşlar. Fiyatımız düştü. Acil satılık. Full deniz manzaralı, kapanmaz ön arkadaşlar. Site içerisinde 16 adet villamız var. 3+1 ebeveyn banyolu, full donanımlı bir villa arkadaşlar. Fiyatımız 8.750 idi. 8.650'ye düştü. Son ne olur derseniz de 3 gün için geçerli olmak üzere 8,5 milyonlara kadar alabiliyoruz arkadaşlar. Şu an bahçe alanındayız. Önümüzde bir veranda alanımız var. Ön tarafta görmüş olduğunuz arazi tamamıyla yeşil alan park ve hatta çukur olduğu için de hem böyle aşağıdan böyle seviyede deniz manzaramızı kesmiyor hem de çok güzel bir doğa ile iç içe bir ortamdayız arkadaşlar. Mevki olarak da sizlere en iyi söyleyebileceğim konumda Cemevi'nin üst tarafındayız arkadaşlar. Şimdi bakın burada hemen çok güzel bir otopark alanımız var. Hani yakın zamanda eğer ki elektrikli araçlar kullanmak istiyorsanız da burada çok güzel bir şarj istasyonu da kendinize kurabilirsiniz. Burada ufaktan da olsa böyle güzel bir veranda alanımız var. Palmiye ağacımız burada. Yeşil alanımız gerçekten de çok güzel. Şöyle geniş açıyı al istiyorsan şöyle yavaştan böyle geriye doğru git. Villamızın arka cephesini tanıtalım. Burası 4,5 dönüm. 16 tane müstakil villa var. Buraları biz sizlere çok şekilde anlattık. Çünkü şu an Akbük'ün şeyine baktığımızda en uygun müstakil villalardan bir tanesi son olarak da bu kaldı. İyicene gidebilirsin geriye doğru. Binamızın arka cephesine doğru izleyelim. Şimdi 16 tane villamız var dedik. Ortada çok güzel bir yarı bir olimpik havuz alanımız var. Şenzok alanımız var. Tamamıyla da 16 tane ait de çok güzel otopark alanımız var. Şimdi son villamız var. Burası son villamız. Daha öncelerden size tanıtmıştık arkadaşlar. Burası son villamız en ön sırada. Önümüzde yeşil alan park. Buradan da araçlarımız geçiyor. Site içerisinde eşyalarını bırakıyor. Otopark alanına koyuyorlar. Site içerisinde araç park etmek yasaktır. Evet. Dilerseniz bu alanı limon çamları ya da çit tellerle de kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bahçe alanı tamamıyla müstakildir. Ortak kullanım alanı olarak geçmiyor. Bakın buralarda çok güzel bir kapatmaya müsait veranda alanlarımız var. Arka balkon olarak geçiyor. Şimdi arkada bir tane villamız çok güzel bir genişletme, büyütme yapmış. Yani hatta bayağı bir büyütmüş. Kış bahçesi tarzında şömineli bir ortam yapmış. Çok güzel bir villa olmuş. Bakın traverten taşlardan böyle yer zeminimiz var. Patlatma taşlardan yarı bele kadar duvarımız var arkadaşlar. Etrafımızda aplik ışıklardan gidiyor. Böyle komşu ilişki kısmımızda limon çamlarıyla kesilmiş. Bunların bir budaması yapılacak. Çok güzel bir şekilde duvar gibi, kale gibi olacak zaten. Bu yan tarafı da çok değerli Almanya'dan Musa abimize sattık. Çok iyi bir insandır. Yani ev alırken de yandaki villada çok önemli oluyor. Komşu ilişkinizin iyi olacak bir insandır. Buradan da kendisine selam olsun. Biz kendimiz satmıştık. Bakın bu alanlarımız da böyle çim alanlarımız. Bakın şu an bu durmuş olduğum bile şu an Güneş güney cephede, kamerayla karşılaştığı zaman biraz karanlık gözüküyor. Ama şu an bulunmuş olduğum ortamdan bile hem yeşili hem de maviyi çok güzel bir şekilde görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an son villa olduğu için müteahhitimizin yani firmanın içeri kısmında mobilya eşyaları var. Bu arada da kat mülkiyetimiz kurulu, iskanımız da var. Hiçbir evrakta da sorun, engelimiz yok. Evet, içeriye girdik. Bakın içeriye girdik. Böyle bir mobilyalandırabileceğiniz diye örnek olsun arkadaşlar. Bakın üçlü, birli, birli büyük bir masa. Böyle de bir ofis şeyi rahatlıkla sığdığına göre sizin de oturma grubunuz rahat bir şekilde sığar. Hem de şu konumdan oturduğunuz zaman haberlerinizi izlerken bile çok güzel bir şekilde Akbük'ün deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Zeminimiz 60'a 120 seramiklerden yapıldı. Klima altyapımız, kamera altyapımız, uydu altyapımız her şey hazır arkadaşlar. Şu an şunu söyleyeyim. Daha önceden de çekimleri yaptığımda anlattım sizlere. Bu pimapenlerin içerisinde otomatik panjur kutuları hazır. Duvar içerisinde otomatik açma şeylerimiz de hazır. Bir tek eksik olan arkadaşlar kutunun panjuru inen kısmı müteahhit firma tarafından o konmadı ama sizlere hediye olarak da Arçelik'in üçlü setini verdiler mutfak takımı içerisinde. Zaten onun da tutacağı 55-60 civarlarında bir rakam. Bakın burada güzel bir mutfak alanımız var. Beyaz kapaklardan oluşmuş. Yine araya da bir seramik atılmış 60'a 120. Faranka'nın burada böyle evye alanı var. Burası bulaşık makinesi. Çok güzel bir villa. Fiyatına göre. Şu an emsallerine göre baktığında en uygun villalardan biri. Bakın burası da X-Large bir buzdolabı alanımız. Şöyle bir bakabilir misin? Şu köşeden alırsan beni. Buraya da bir isterseniz yani yapılması gereken olduğunda şöyle söyleyeyim. Buraya bir adabar yapıldığında arkadaşımın bulunduğu yere de bir vestiyer separatörle yaparsanız da çok güzel bir ara bir koridor da oluşmuş olabilir. Şöyle bir zemin kattaki WC alanına bakalım. Ufak tefek eksikleri var. Bunlar tamamlanıp sizlere inecek. Mesela şurada bir şu an bir şeyimiz eksik. Vizam'ın gömme rezervuarı. Burada çok güzel ufak bir lavabo alanımız var. Aşağı kısımda şurada bir çamaşır makinesi alanımız. Onun alt kısımda da bir depo ardiye alanımız var. Yukarıya doğru çıkalım şimdi arkadaşlar. 3 tane odamız var. 2 odamızda çok güzel deniz manzarası var. Böyle ufaktan daralan sonradan genişleyen bir merdiven sistemimiz var. Yan taraflarda da sensörlü lambalarımız var. Çift renk mermer kullanılmış. Şimdi buraya çıktık. Güzel bir koridor alanımız var. Odalarımız, ara koridorumuz tamamıyla laminat parkeden arkadaşlar. Şimdi ebeveyn banyolu ana yatak odasına bakalım. Bakın çok güzel bir oda alanımız var. Rahatlıkla çift kişilik ana yatak odası sığar. Bu tarafa gardırop alanımız, TV tesisat alanımız, klimalarımız her odada hazır. Bu klima alanlarımız arkadaşlar tamamıyla merkezi sistemli. Tek bir ünite çatı kısmına takılıyor.
Ve bu arada da evimiz tamamıyla da güneş enerjisi. Yani şu komşu şuradan gösterebilir misin? Bakın binanın hiçbir yerinde dış tarafta dış ünite yok. Tamamıyla üst tarafta güneş enerjisi ve merkezi sistemi. Klima tesisatı orada olacak. Yani binanın etrafında 4 tane 5 tane klima olmayacak. Evet, şimdi ebeveyn banyo alanına bakalım. Burada ebeveyn banyomuz alanı arkadaşlar, çift taraflı sürgü. Zeminimiz farklı, duvarımız farklı seramiklerden yapılmış. Hem yağmur başlıklı hem de el sistemli duş başlığımız var. Lavabolarımız, Vizam'ın gömme rezervuarı, şöyle bir yer. Burada da güzel bir havluluk dolabımız yapılmış. Çok güzel bir ebeveyn banyosu. Evet, şimdi ön taraftaki deniz manzaralı odalara güzel arkadaşlar. Şimdi burada bir tane genel kullanım banyo duş ve alanımız var. Aynı sistemle yapılmış. Burada da lavabo alanımız, kapı arkasında da hiç girmene gerek yok. Burada da bir klozet ve aynı şekilde havluluk alanımız var. Bu odanın manzarasına bayıldım arkadaşlar. Şimdi isterseniz çift kişilik, isterseniz de iki tane tekli yatak başlığı koyabilirsiniz. Bakın şuradaki manzara gerçekten de çok güzel. Yeşille mavinin buluştuğu ortam, ak koyunu tamamıyla sizin odanızdan görebiliyorsunuz. Muhteşem bir atmosferdeyiz. Önümüz yeşil alan ve muhteşem bir deniz manzarası. Bu yerin şu an fiyatı 8.650. Son ne olur derseniz de 8.5'a kadar dün pazarlık yaptık. Alıcısına hayırlı olsun diyeceğiz. Evet, evimizin son yatak odası. Bu evimizde, odamızda biraz daha yer. Odamızda tamamıyla laminat parke, bir Fransız balkon, yan komşumuza doğru bakan bir Fransız balkon, bir tane de açık balkonumuz var. Yine dediğim gibi her odamızda klima yeterince şekilde. Bakın priz çok önemli. Çünkü sürekli teknoloji çağları ürünüyor ve her odada da bakın burada şu an bu odada 4 tane priz anahtarımız var. Evet. Burada açık balkon alanımız var. Bakın karşımızdaki villaları da daha önceden çekmiştik. Fiyatları şu an 18 milyon 500 ve şu an aynı manzaraya, aynı konfere, aynı denize, aynı doğaya bakıyorsunuz. Fiyatımız 8 milyon 650. Bunun üzerinden pazarlığımız var. Son fiyatı da söyledim açıkça arkadaşlar. Çok güzel. Tamamıyla şöyle güzel bir salıngaç ya da iki tane sandalye, bir masa koyup tavla, okey oynamak isterseniz, kitap okumak isterseniz Akbük koyunu tamamıyla görebiliyoruz bak. En güzel artısı da bu önümüz yeşil alan park. Bu villayı aldınız, aracınızı hemen ön tarafa koyup elektrikli aracınız da varsa çok güzel şekilde şarj istasyonunda koyabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatımız 8 milyon 750. 8.650'ye düştü. Son ne olursa derseniz de 8,5 milyona kadar dün bir pazarlığımız yaptık. Misafirimiz alıcı olursa o alacak, olmazsa hayırlı olsun deriz arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.